Çok acıktım. Karnım çok acıktı. Kimse görmeden bir şeyler yiyeyim. Dolap nerede? Dolap. Bu evde de bir şey yok mu ya? Aa, yaşasın! Bir sürü yumurta. Abur cubur buldum. Bunların hepsini ben yiyeceğim kimse görmeden. Gitmeliyim. Kimse görmesin. Hepsi benim. Hepsini ben yiyeceğim. Hmm, harika. Çok güzeller ya. İçinden bir sürü oyuncak çıkacak bunların. Kimse yok değil mi burada da? Gideyim şurada oturayım da yiyeyim bari. Ay, hepsi benim. Çok heyecanlıyım. Bunları ben yiyeceğim. O bir, iki, üç, tam dört tane yumurtam var. Hepsi benim. Hepsini ben yiyeceğim. Ah, açayım da yiyeyim bari sürpriz yumurtamı. Hmm, harika.
Belki sürpriz yumurtalarımız
Ay, yakalandık eyvah.
Al sana.
Aa!
Ben sizi. Çocuklar gelin sürpriz yumurtalarımızı alalım.
Çocuklar ne oldu burada?
Eee, c, e, c, cadıyı bayılttık, bizim sürpriz yumurtalarımızı almış.
Aferin size. Elinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Hadi.
Hadi gidelim. Cadı burada kalsın. Ambulansı çağırırız, o götürür. Hadi biz gidiyoruz.